Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere paralı oyun veya uygulamaları bedava nasıl alırsınız onu göstereceğim. Play Market'e giriyoruz ve ücretli kısmını seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi farklı fiyatlardan farklı oyunlar var. Mesela 9 dolara YouTuber yaşamı, 7.50 <clears throat> dolar Minecraft, GTA San Andreas var 7 dolara. Bunları bedava nasıl alabiliriz? Bunları bedava almak için bize bir uygulama lazım. Bu uygulamanın da ismi TutuApp. Hangi arama motorunu kullanıyorsak o arama motoruna giriyoruz. Ben Google'a gireceğim onu kullandığım için. Ve arama yerine TutuApp yazıyoruz. Ben daha önce yüklediğim için geliyor. Ve bunu arıyoruz. Birinci değil, bu gördüğünüz ikinci TutuApp TR yazılan yere basıyoruz. En son versiyonunu indir diyoruz. Ve indir diyoruz. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Ve indirdikten sonra uygulamayı açıyoruz. Uygulamamız bu. Burada göründüğü gibi TutuApp. Giriyoruz uygulamaya. Biraz önce orada Google Play'de gördüğümüz YouTuber yaşamı burada bedava gördüğünüz gibi. Ondan sonra GTA San Andreas burada bedava. Başka Minecraft bedava. İndirmeyi de göstereyim size. İstediğimiz oyunu arama kısmına yazıyoruz ve buluyoruz. Bulduktan sonra download diyoruz. Böyle reklamlar gelebilir. Reklamları geçin. İndirmeye başladı gördüğünüz gibi. Ve indirdiğiniz bütün programlar, oyunları şu bulut olan işareti yerde görebilirsiniz. Ben daha önce bu uygulamaları indirdim ama Minecraft'ı indirmeyeceğim çünkü oynamayı sevmiyorum. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Bugün de sizlere yeni bir videoyla bir şeyler öğretmeye çalıştım. Teşekkürler.